İçeriye girmeden önce tam karşıdaki Osmanlı armasına bir bakalım. Bakın yine Kapalıçarşı bin dört yüz altmış bir yazısını en aşağıda görebilirsiniz. Burası Kapalı Çarşı'nın birinci kapısıdır. Gate bir yazılmış bakın sol tarafta. Neden? Çünkü burası en bilinen kapısı. Nuruosmaniye girişi. Çok da güzel bir giriş. Bu giriş bin sekiz yüz doksan dört yılındaki Büyük İstanbul depreminden sonra bir onarım geçirdiğini çarşının bize anlatıyor. Şöyle diyor kitabesi. Zinet efzayı makamı muallayı hilafeti İslamiye. Yani İslamiyet hilafetinin yüce makamının süsünü artıran kişi. Kimmiş o? Ve Erike Pirayı Saltanatı Seniyye-i Osmaniye. Değerli Osmanlı saltanatının tahtını da süsleyen kişi. Kimmiş o? Hala adı gelmedi. Es-Sultan bin Es-Sultan, Es-Sultan El-Gazi Abdülhamid Han-ı Sani. Yani Sultan oğlu Sultan olan Sultan Gazi Abdülhamid Han-ı Sani. İkinci Abdülhamid demektir. Alt satıra indim. Hazretlerinin cümle-i measiri ümran güsteri hümayunlarından olmak üzere iş bu Çarşuyu Kebir. Bakın Çarşuyu Kebir büyük çarşı demek. Kapalı çarşının adı Osmanlı'da böyle geçmiş. Çarşuyu Kebir. İş bu Çarşuyu Kebir bin üç yüz on dört sene-i Hicriyesi Rabiülevvelinde müceddeden tamir olunmuştur. Yani burada hicri tarihle e, bin üç yüz on dört senesinde, yani bin sekiz yüz doksan dört depreminden hemen sonra bu çarşının onarıldığı bize bildirilmiş. Ve o dönemde Osmanlıların tuğrası, bu tuğra İngilizler tarafından yapılmış arkadaşlar. Sultan Abdülmecit'e hediye edilmiş. Bu tuğra çok beğenilmiş. Tasarım İngilizlere aittir. Yani kraliçenin bir hediyesi olarak sunulmuş. Sonra bu Abdülmecit'e hediye edilen arma Abdülhamit Han zamanında yeniden revize edilmiş. Bu son görünümüne getirilmiş. Tam ortada şu anda en yukarıda padişahın tuğrası vardır. Bir hilal içerisindedir. Bu tuğra ikinci Abdülhamit'in tuğrası. Etrafta hilafet güneşinin ışınları yayılmaktadır ve altta e, devletin gücünü gösteren savaş aletlerini, adaleti gösteren teraziyi vesaire görebilirsiniz. İçeriye giriyoruz. Hazır mıyız? Hadi bismillah.